Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kafa Topu 2 videosuna hoş geldiniz. Uzun bir aradan <laughs> sonra, bir haftadan sonra tekrar sizinleyim. Kutu yaptık. Bay Bayan Ego klanında, takımında. Kutu yaptık. Kutudan gelen ödüller: 2 tane yetenek paketi, 137 elmas, bir karakter paketi 42 elmas, bir sıradan karakter paketi ve 13.000 para geldi. Güzel. Keşke şu iki tane yetenek paketi yerine efsane bir karakter ve efsane bir paket gelseydi. Efsane bir paket tabii ki de daha çok işimize yarardı. Neyse. Geçelim isterseniz. İlk önce paketleri açmaya, şu paraları alalım. Para çok lazım. Onun sonrasında bakacağız artık ne yapacağımıza. Şu anda 1.536.000 paramız var. Şu elmasları alalım. Bakalım elmasımız kaç olacak. Şurada da etkinlik ödülü varmış, 50 elmas. Onu da aldık. 800 elmasımız olmuş bu arada. 25 zümrüt. 25 zümrütümüzü aldık. Markete giriyoruz. Şu an son durum 906 zümrüt. 883 elmas var. Tabii ki şu paketleri açtıktan sonra bir maçın oyuncusu oynayacağız. Sıradan karakter paketini açalım. Sıradanlar bayağı bir toplandı. Bitmek üzere sıradan ve nadirler. Bir adet karakter paketi. Onu da açalım. Evet. Bir yetenek paketiyle devam edelim. Sonra iki yetenek paketini açalım. Arkadaşlar inşallah orucunuz güzel bir şekilde gidiyordur. Allah yardımcınız olsun. Gerçi evdeyiz. Biraz kolaydır oruç tutmak. Evet, Galatasaray artı 9 boyut çok güzel. Buradan da güzel bir şey verir inşallah. Maalesef ama olsun, en azından bunlar elmasa dönecek şeyler. İleride belki. 2 adet efsanevi karakter paketi. Açalım hemen. Maçın oyuncusunda bu aralar abi 5. adıma bile zor gidiyorsun ya. Bir sıkıntı var, böyle bir şey olamaz. Denemeyin yani, oynamayın abi, gerek <laughs> yok. Ben video için biraz oynayabilirim. Evet, kahini tamamladık.
Kain tamamlandı. Şimdi sırada ne var bakalım. Tamamlaması gereken karakterde. Evet, Galatasaray kart verdi. 2 kart verdi. Çok güzel. <clears throat> Konuşmaya mecalim yok. Çok acıktım ben ya. Evet, gelelim efsane bir paket. Videolarda, yorumlarda daha doğrusu pardon. Yorumlarda şey demişsiniz. <laughs> Niye sesin böyle, niye böyle konuşuyorsun falan. Farkında değildim. Biraz daha canlı olmaya çalışırım. Ramazan tabi biraz zor ama daha da canlı olmaya çalışacağım. Yine de teşekkür ederim yorumlarınız için. Ne verdi Anubis? Şeytani Cambaz, Mystic Panda. Mystic Panda'ya kart ver ya. Mystic Panda candır. Evet, 8 elmas. Önceden 12 idi sanırım. 12 elmas veriyordu. 30 yıkım lordu. <clears throat> Evet, bu çok güzel oldu. 154 yıkım lordu 180 istiyor. Hemen çıkalım. Bir şey kalmadı sanırım. Aynen öyle. Hepsini kullandık. Şöyle takıma girelim. Dün bir kutu yaptık. Bir saat falan sürdü sanırım. Hızlı bir şekilde doldurduk. Evet, Baran Serbay sanırım kutu yapmaya gitti başka bir yere. Biz ne yapalım? Maçın oyuncusuna artık girelim. Girsek ne olur abi? Gerçekten bak şimdi göreceksiniz. Çok kırmızı veriyor ya. Aşırı kırmızı veriyor. Üçüncü tarafa geçelim. İki elmasın çıktığı yere geliyorum. Bir elmas. Burada bir kostüm ver. Sıradan paket güzel. En azından tamamlanır. İkinci, evet. Ya bunu demek istiyorum işte. Sürekli kırmızı. 10. adıma hiçbir zaman kırmızısız gidemiyoruz. Hatta böyle oluyor. Neyse şimdi bir şey demiyorum. Sinirlenmeyeceğim. Sinire gerek yok. Bana diyorsunuz ki niye sinirleniyorsun? İleri gidince sinirlenmiyorsun. Kırmızı yiyince sinirleniyorsun. Abi sinirlenmeyecek gibi değil ki, ben bir kazanıyorsam 10 katını geri alıyorlar benden. Herkesten daha doğrusu. Bunu istemiyorum. Bak gördünüz, fix 6. adımda kırmızı kart var. Hiçbir kaçarınız yok. 6. adımda kırmızı kartı yiyorsunuz. Ne yaparsanız yapın. Yani yaklaşık kaç elmas yedim? 70-80 elmas yedim. Kazandıklarım hiçbir şey yok. Kazandığım hiçbir şey yok. Ve şu an ikinci kırmızıyı yiyebilirim eminim. Evet, burada ben Galatasaray kart verse bari. Sıradan paket verdi. Çok güzel. Yanlışlıkla bastım abi. İşte bunu hiç sevmiyorum abi. Bunu yapmayın ya. Ben 60 elmas buna verirsem değmez abi.
Nefret ediyorum sizden ya. Allah belanızı versin ya. İki tane sıradan bir kostüm bir sıradan paketine 90 elmas, kusura bakmasın verilmez yani. Şu huyunuzdan vazgeçin Masamu. Az bir yani neyse, bu videoda sinirlenmeyeceğim, gerek yok. İşimize bakalım. Bir adet kazı kazan. Evet, 1'e basalım. 3000 para. 2'ye geçeceğim. 654 para. Abi 8 ve 9 çok önemli. 9 çok önemli burada. Kırmızı yemezsek harika olacak. Neyse 5 kart. Evet, Galaxar'a 5 kart geldi. Çok güzel. Devam etsek mi? 30 elmas verdik. 60 elmas verip 15'e kadar gidelim. Zümrüt çıkan yere gidiyorum. 5 elmas. Evet, çok iyiyiz şu an. 7 zümrüt. Aklım 3'te ama sanki 3'te kırmızı çıkacak. Şey pardon, 1'de kırmızı çıkacak. Evet. Ben ne yaptım? 1'de kırmızı çıkacak <laughs> dedim, 1'e bastım. Abi ne yapıyorum ben? Kafayı yedim iyice ya. Neyse, karakter paketi. Toplayalım bunları. <clears throat> Karakter paketinden bari güzel bir şey verir inşallah. Galaxar'a sanırım bir kat verdi. Şeytani cambazı dolduracağız. Şu an kazı kazanım vardı, onu bir kazayım. Ne verdi? 3 kariyer bileti verdi. Şuradan şansıma bir kazayım. <laughs> 2 kat puan verdi. Aslında burada sanırım 3 kere 20'yi bitirince 4. de efsane bir paket ve 20 elmas ard arda veriyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Neyse, ben parayı boşa harcamayacağım. Şuraya bakalım. Neyse, günlük görevlerden neyi tamamlamışız? 15. adıma ulaş. 15. adıma ulaş da mega paket aç nedir ya? Mega paketi açacaksın da efsane sandığı alacağım. Ben mega paketi açabilsem zaten. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Tekrardan bir maçın oyuncusuna girelim. Bugün kaybedeceğiz abi. Bugün belli. Neyimiz var neyimiz yok, kaybedeceğiz. Neyse, 5 kart aldık Allah'tan. Onda da şükür. 4'e gidiyorum. 500 para. 3'e gidiyorum. Bir ayna. 1'e gidiyorum ve elmas. Evet. 4 elmasımız oldu şu an. Bir adet kazı kazan.
Burada çok önemli abi. 6 ve 9 kırmızı yerleri ya. 3 elmas. Keşke 3 elmas alsaydık. Evet. Abi her türlü veriyor ya. Şu 10. adama bir türlü kırmızı yemeden gidemedim. Ondan sonra diyorlar niye sinirleniyorsun? Nasıl sinirlenmeyeyim? Burada zaten almıştık kartı. Sıradan paket verdi. Burada 3000 elmas. Allah belanızı versin. Çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıkarsın diyoruz ve değer mi? 60 elmas verilecek bir şey yok. Geri gel abi. Vermeyeceğim abi, nasıl vereyim 60 elmas? Yazıklar olsun size ya şerefsizler. Evet. Bire gideceğim. Ya son kez giriyorum. Büyük ihtimal daha maçın oyuncusu oynamam ben ya. Ben kafa topunu bıraktım, bunu komple bırakırım. Zaten zoraki giriyorum, ara sıra 3-5 etkinlik yapıyorum. Onun da bokunu çıkardılar iyice. Bırakın da bir rahat rahat bir oyunumuzu oynayak artık. Şerefsizler. Bir karakter paketi. Kırmızı yedik mi hatırlamıyorum hiç. Vallahi. O kadar alıştık ki kırmızı yemeye. 2 kariyer bileti. Yememişiz, yedik. 3 tane zümrüt. 5 tane büyük kafa. Bir nadir paket. Bir kırmızı mı yedim ben şimdi? Kafam çok karıştı ya. Galiba bir kırmızı yedim. İkinci kırmızı yiyelim abi. <laughs> Beni dinliyorlar sanki ya. Of. Oruçlu oruçlu şu kadar gerildim ya. Neyse paketlerimizi açalım. Ondan sonra bir dur diyelim. Daha maçın oyuncusunu uzun süre oynamayacağım. Düzeltene kadar bunlar. 4 elmas buradan geldi.
Evet, bu kadar. Kazı kazan gelmiş. Onu bir açalım. 30 elmas geldi buradan. Güzel. 800 küsur elmas vardı. Yaklaşık 300 elmas harcadık. 300'den fazla elmas harcadık ve 300'den fazla elmas harcayıp hiçbir şey kazanamadık arkadaşlar. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız, videoya like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.